Evet, 24 Ekim 2015. Bizler bugün süper insanlık çalışmalarında göz görsün çalışmalarını yürüteceğiz. Ben göz olarak sadece anlamıştım. Görsün neyse. Tabii o da yerinde. Bugünkü konumuz göz dediğimiz gibi. Ben bundan tabii ki zahiri gözümüz değil de kalp gözümüz veya üçüncü gözümüz denilen olayı anlıyorum. Kişiler çeşitli kozmik gruplarda, çeşitli yollardan ve çeşitli çalışmalarla arınıp bilinçlenmeye, tabii arınmak için de her türlü kinden, nefretten, sabırsızlıktan, cimrilikten, yani cennetin kapısını açan, cehennemin kapısını açan bütün hasletlerden kurtulup bilinçlenmeye, yani tekamül etmeye çalışıyorlar. İslam'da tasavvufta seyr-i sülûk denilen nefsi arındırma yoluyla nefsin basamaklarını bir bir aşarak sanıyorum üçüncü basamak nefsi mülhime denilen makama ulaşınca kalp kulağından sonra kalp gözü de, kalp gözdeki perde açılıyor ve gözdeki perde kalkarak, yani mesafe kalkarak açılıyor. Şimdi burada durup bir şey anlatmak istiyorum. Bir veli, mübarek bir veli seyahate çıkıyor. Bir kuyumcunun dükkanına vuruyor. Kuyumcunun çalıştığını görünce kalbine şey yapıyor ve bakıyor ki kuyumcunun eli işte, gönlü yarda diyor. Allah zikriyle. Yoluna devam ediyor. Mekke'ye gidiyor. Kabe'de birisi hüngür hüngür ağlayarak dua ediyor. Ne mutlu diyor böyle ağlayarak dua etme. Allah'ım bana da nasip et diyor. Kalbine şey yapınca bakıyor ki zat dünyasal şeyler için ağlıyor. Yani kalp gözü açılmaktan ileri daha ne derece veliler var. İnsanın kalbindekini ben bunları tanıdım çok. Kalbi içindekini, düşüncelerini, her şeylerini bilebilen. Allah bize de nasip etsin. Yani gözdeki perde kalkıyor veya mesafe azalıyormuş galiba. O zaman da görülmeyenleri de görebiliyoruz inşallah. Amin. Bütün bu spiritüel çalışmalarda birçok ruhsal varlıkların bizimle olduklarına inanıyoruz ve onlara Allah görmeyi nasip etsin. Amin.